Şu an başladık dede kayda. Heh.
Ha, diğer mi hindi?
De. He. Sen kendi adından başla. Ad soyad.
Öyle mi? Yeni mi başlıyor yeniden?
Ha, yeniden yeniden onu deneme için yapmıştım. Şimdi şimdi başla.
Ha. Ya, bin dokuz yüz otuz üç doğumlu. Adım Ahmet Çelik.
otuz üç yılı da hangi gün ay da söylersen dede. Gün ay var mı kayıtlı bildiğiniz?
Ay, e, Kasım'ın Kasım'ın birinde.
Eskiler. Hı. Kasım'ın birinde doğdum.
Ha.
Ee, e, doğduğunda anan baban e, anan sağ mutlaka da baban sağdı.
Sağ, ikisi de sağ.
İkisi de sağdı.
İkisi de sağ.
Çünkü eskiden savaşlar vesaire falan var. Ne olduğu belli değil.
Ha, ha. O, onu da diyeceğim deden on dört sene askerliği var.
on dört sene.
Ha.
Sen e, dedem siz sen hatırlıyor musun gittiğinde çocukluğunda mıydınız?
Yok, o, o, olmayaydım o zaman. Ben taneye doğru
Ha siz, sen doğmadan önceki.
ha, doğmadan önce.
Doğmadan önce.
Hı.
Kaç kardeşsiniz?
Dört. Üç oğlan bir kız.
Say bakan oğlanlara büyükten ufağa kızı da fark etmez.
Aa, Süleyman Çelik, e, Ünzüle Çelik, Ali Çelik, Ahmet Çelik.
Süleyman Çelik, Ünzüle Çelik, Ahmet Çelik. Ee, peki e, bu sizin soy ismi değişme durumu nasıl oldu? Normalde eski, evet,
Soy ismi Kara, Karabacak'tık. Vergi yüzünden deden babam Çelik'e çevirdi.
vergi yüzünden. Ha, bu eski tarlalar milletin üstüne olunca.
Vergi yüzünden. He, tarlalar onar kuruş, beşer kuruş o zaman da.
Hmm.
Mustafa Çelik, Ahmet Çelik diye çoğaldığından ondan Çelik'e çevirdi deden.
Hı hı. Çelik'e çevirdi.
Hı.
Yani senin baban kendi özellikle çevirdi.
Benim babam, benim babam, benim babam.
O çevirdi. Onun kardeşleri kim? Dedenin kardeşleri. Yani amcalarınız yani.
Ee, de, onlar da Çelik de var, Karabacak da var.
Asıl onların soy ismi Karabacak mı? Ha.
Şimdi başta Süleyman dedem, e, babamın babası, büyük babamız.
Evet. Hı hı. Anladım. Deden.
Ondan sonra Ahmet amcam, e, Ali amcam, Mehmet amcam, Ümmü halam.
Evet. Hı hı.
Bir de işte kızı varmış dedemin.
Bunlar. Evet.
Ondan sonra Ümmü halam, e, Karabacak dedemin de ismi büyük dedemizin Mustafa Karabacak.
Mustafa Karabacak.
Mustafa Karabacak.
Ya baba o soy.
Devam ediyor o soy. O soy devam ediyor.
Hı hı. Şimdi kimler var Karabacak mesela sizi bizim asıl akrabamız amcanın çocukları mesela veya torunları benim emsallerim kimler var?
Var. Şimdi şu Derası'nın öz kaynak. Onlar, onlar değişik değiştirdiler.
Özkaynak. Onlar da değiştirdi yani.
Onlar da onlar da aynıydı.
Değiştirmeyen kim var? O sırf Karabacak olarak kullanan var mı şu an? Soy ismini?
Var, var. Şimdi İzzet'inkiler var. İzzet Karabacak var Serik'te.
Serik'te.
Hı.
Hı hı.
Ondan sonra a, Ali Karabacak var. O öldü, hacıya gitti geldi. Efeydi zamanında. O öldü.
O Serik'te öleni mi?
Hacı
Serik'te cami yaptıran mı diyorsunuz amcanız?
<laughs> cami yaptıran adam.
Hı. Hı hı.
O da öyle Karabacak devam ediyor onlarınki. Onlar Yusuf Karabacak torunları hep Karabacak devam ediyor.
Anladım. Hı hı. Devam ediyor. Onlarda bir soy, soy ismi değişikliği olmadı.
Ya, ya, ya olmadı.
Köyün köyde önce bahsetmiştim. Köyde bu iki tane soy ismi vardı dedin. Bir Karabacak bir Bedel mi? Onu da bir bahsetsene bir. Köyün tarihiyle ilgili başlayalım da olmazsa.
Şimdi e, Karabacak dedem Mustafa'nın e, kardeşi de Ali Gövali amcammış.
Hı hı.
Onunla kardeş.
Hı hı.
E, Ali amcamın İzzetil tarafı Serik deyenler.
Evet. Hı hı.
Karabacak dedemden tarafı da Mustafa dedemden tarafı da bu taraf. Şimdiki yazdığımız Ahmet amcam, Süleyman dedem bilmem şu bu o taraf.
Evet. Hı hı. O taraflar. Hı hı. Bu, peki köye bu yerleşimden dolayı bir bilgin var mı?
Yerleşim ya yerleşim yerleşim bin aa, Kızıldeniz'den göç etmişler.
Nasıl gelmişler buraya? Ta, kaç tarihine dayanır? Kızıldeniz'den.
Kızıldeniz'den.
Bizim kendi soyumuz mu köye gelen grup mu?
Kendi soyumuz, kendi soyumuz.
Yani bu Karabacak dediğimiz soy mu?
Karabacak soyu.
Evet.
Kızıldeniz'den göç etmişler.
Orada bir şey var mı dede peki? Lafını kestim.
Orta
Ee, şehir biliyor musunuz mu orada bir herhangi bir şehir?
e, şehir, şehir Baku, Azerbaycan Bakü'ye geliyor.
Kızıldeniz'de şuradaymışlar, buradaymışlar diye hatırladığınız. Me mevki de olur. Bakü tarafından gelmeler.
Bakü tarafından geliyorlar.
Hı hı. Azeriyiz. Hı.
Ha, Bakü'den Konya'ya geliyorlar.
Konya'ya evet.
Konya'dan da a, buraya geliyorlar. Yalnız yanında bir bedel varmış. Bedel olan da bedel uşağındanmış o. o bedel soyu da bedel uşağının soyu da ondan geliyor.
Ha Bedel soy ismi de ondan geliyor. Bedel dedi bu hani onun kölesi gibi bir şey mi?
O, o, onun yanında arkadaşımış.
Nasıl yani? Arkadaşı, ha, arkadaşla geliyor.
Bedel olarak gelmişler. O da oradan bedel oluyor. Bizim soyumuz Kızıldeniz'den, Orta Asya'dan gelme, Azerbaycan tarafından.
Azerbaycan tarafından gelme.
Ha, Azerbaycan tarafından gelme.
Anladım, anladım. Buraya peki bizim bu köye Fersin'in ilk kuruluşuna kim gelmiş? Onunla ilgili bir bilgin var mı?
İlk kuruluşunda, ilk kuruluşu Kara, Karabacaklar, o, o bedel, bedelle, bir de Pürüşağı var, şu efendi, ulamalar.
A- Anladım. O büyük dedelerin yani. Hı hı, bedeller.
Üç tane hoca gelmiş.
Hı hı. Evet.
Biri bura verilmiş, burada kalmış, bunları zapt etmiş.
Anladım.
Birisi Karabacak dedem gene öyle. Bedel uşağıyla üç adam gelmiş buraya yerleşmeye için. Öteyenlerin sülalesi yok. O zaman ilgisi yok. Sonradan gelip duyduk öteyenler.
Ha, sonradan gelenler diyorsun buraya.
Ha, sonradan gelenler oğlum onları.
Anladım. İlk gelip köyü kuranlar bunlar. Burada ilk yerleşim sağlayanlar.
Ha köy, ha, ha köyü kuranlar bunlar.
E, peki bu köyün e, kuranlar bunlar ama bu şeyden zam Osmanlı zamanında da burada eski yapılar falan var. Onlar neye?
Tabii o buradan, burada da aa, o Selçuklular öyle Hristiyan olan da gelmiş bunlara kilise kurmuşlar.
Onları orada yaşayanlar kimler burada zamanında? Hı hı.
Aa, yerleşmişler ama ta sonunda harpler birbirine devam ederek ya hangi Birinci Cihan Harbi'nde mi neredeyse burada elli yavruları kaçan kaçmış, kendin kurtulmuş, kaçmayan öldürmüşler.
Hmm, öldürmüşler.
Ee, Türk olarak, Türkmen olarak bizim köy Türkmen adı Aziz.
Hı hı.
Öyle hiç burada bir gavur yerleşmesi kalmamış.
Yok. Kalmamış.
Yerleşen de gitmiş.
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 Çünkü hep terk etmişler. Ben de baktım sağa sola da eski yapılar hep terk edilmiş.
Ha, terk etmişler ha.
Kimse kalmamış.
Ha, terk etmişler. Müslümanlara bizim o üç sülaleye kalmış.
Hmm, şey Osmanlı zamanından sonra buranın
Bura. Ha, ama Dongrul'dan gelmişler, sonradan yerleşmişler bu Akbaşlar. O ayrı. Başka o e, Karacel Ahmetler'den gelmiş yerleşmiş.
Karacel dediğin dedem anne tarafım.
Deden annen tarafı.
Hmm,
Öyle sağdan soldan gel yerleşmişler, sülale olarak öyle bir şey yok.
anladım.
En fazla Pir Uşağı, Karabacak Uşağı, Bedel Uşağı yerleşenler.
Ocak uşağı, bedel uşağı buraya yerleşenler. Sülale olarak da onlar büyük zaten burada. Bedel uşakları, bir Karabacak uşağı.
Ha. Yani Ahmet Uşağı var da Ahmet Uşağı Bedel, Bedel oğlu Hasan'ın Hasan dayısı olduğu için e, onlar da bize bağlanmış.
Sülale olarak baktığında onlar büyük zaten. Anladım.
Ana baba biri birinden almış vermiş.
Sonuçta anladım. Bedelleri kız alıp kız verilmiş sonuçta dediğin gibi.
Hmm.
Hmm. Ee, Peki şeyden bahsedelim. Ee, dedem kaç yılın yani senin baban öyle diyeyim ben.
Hı?
Kaç yılında vefat etti? Neyden vefat etti? Sen
Babam on dört sene askerlik yapmış. on dört sene askerliğin içinde biz doğmadan bir geldiğinde Süleyman amcam kalmış, abim kalmış.
Hı hı. Evet. E, Süleyman amcanız en büyükleri mi?
En büyükleri, en büyükleri, yani amca, ağam en büyüğümüz.
Rahmetliyi ben hatırlarım. Bu vuruldu da öldüydü Süleyman Çelik. Hı hı.
Ondan sonra bir daha o kalmış, bir daha gelmiş yedi sene, ondan sonra yetmemiş.
Hı hı.
Ağam tabii bizlerden büyük olduğu için ondan sonra abam olmuş, Ali olmuş, ben olmuşum.
Hı hı.
En ufakları benim.
Anladım. Sen olduktan sonra gitmemiş değil mi bir daha? Sen doğduktan sonra bir yere askere.
Ya yok yok ben, ben ta geldikten de sorun olmuşum ta.
Ha, daha hani arada bir iki kere gidip geliyor herhalde.
Hmm. Tabii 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 iki yer.
Peki nerede askerlik yaptığıyla ilgili bir bilgin var mı?
İngiliz'de, İngiliz'de esir kalmış.
Anlattı. Esir kalmış bir de hani.
Ha, İngiliz'de esir.
Ha. Hangi bölgede onu biliyor musun dedi.
Ya aa, İngiliz'in ne bileyim bölgesinin ayrı.
Bahsettim işte e, babam. Hani o hani şu anki şey haritaya göre diyorum ben hani Türkiye'nin Anadolu'nun neresinde esir kalmışlar yoksa başka bir yerlerde miydi?
Hı.
Çünkü yedi yıl az değil yani yedi sekiz yıl esir kalmak.
O on dört sene oğlum bak tabii Arabistan'da kalmışlar.
on dört sene. Ha işte onu, onu soruyorum.
Ha, başka o, o Arap ülkelerinde kalmışlar.
Hı hı.
İngilizler zaten sömürgeydi o zaman, Araplar Maraplar biraz.
O, o zamanlar sömürmeye başlamıştı evet.
Ha, İngiliz diye adı geçmiş onların bir.
Hı hı.
Ha. E, dileyen camiye, dileyen kiliseye demişler.
Anladım.
İngilizler diye sayardı dedem, babam. Ha, bu ya namaza hele bir kılana kılma demezlermiş.
Yani sonuçta ibadet neyine karışsınlar.
Ha, ha, ibadete bir şey demezlermiş.
Onlar da ayaklanma ister mi canım? Niye karışsınlar?
Ha, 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 ha.
Arabistan'da varıp da adama namaz kılma dedim mi adamın aklını alırlar.
Ha, tabii. Ondan bu böyle babamın durumu, anamın durumu da Anam da zaten babamdan beraber sayılır. bin üç yüz onlu dedem.
bin üç yüz onlu.
Hmm. Anam da bin üç yüz on bir on ikili olabilir.
Hemen hemen yaşlar aynı.
Ha.
Anan hangi sülaleden köyden?
Ahmet Uşağı sülalesi.
Ahmet Uşağı sülalesinden.
Ee, Akça dedem varmış, onun torunu oluyor. O da Hüseyin Güven dedemin adı.
Güven.
Mazı dedemin adı, Mazı derler.
Anladım. Onlar nereden gelme yine köye?
İşte aynı taklı bize o o o üç sene, o bedel, bedellerden
Bedeller mi den? Yani anne tarafın bedellerden mi yine aynı kendi işlerinden Karabacaklardan mı?
yok, anne tarafın bedellerde.
He.
O Ahmet Uşağı'ndan. Şimdi Ahmet Uşağı da o bedellere bağlı.
Anladım. Anladım.
Ha, e, o Ahmet Uşağı'nın büyük adamı bir karı almış. O Ahmet Uşağı'nın dayısı oluyor. Ahmet Uşağı'nın dayısı oluyor o bedellerinki.
Hı hı. Anladım.
Ha.
Anladım.
Ondan o öyle devam etmiş gayrı. Onlar ah, Ahmet Uşağı da Çoban Hasan Uşağı diye Ahmet Uşağı'na.
Hı hı.
Onlara da Bedeloğlu Hasan derler bir dede. Dayım demiş sana davar veren burada davardan başka bir şey bitmez. Çoban Hasan koyalım adını demiş. Çoban Hasan koymuşlar.
Hı.
Çobanoğulları da ondan.
He, onların soy ismi de oradan geliyor.
Ondan devam ediyor.
Şu şeyler var mı başkan?
Anladım.
Onlar işte çobanlardan, çobanoğlu bu.
Ha, ha, ha.
Anladım, anladım. Başkanlar ha. Eski belediye başkanı.
Devam ediyor. Şimdi bunlar hep oraya alır, alır mı?
Hepsini kaydediyor dede, sıkıntı yok.
Ha, ha, ha.
Demek ki gösterdiğim gibi.
Ondan sonra on yaşında ben karayollarına girdim oğlum.
Hı hı.
on yaşında.
Karayollarına.
Ha.
Ne hangi bölgede mevkide çalıştınız?
Ben Alanya, Fersin yanı. Başka bir yere gitmedim. Alanya burada.
Anladım. Babaanne sen de otur yanına dedim.
Ha.
E sizi de seni de çeksin görüntü işte hem hatıra kalacak hem belge işte bir.
Niye yine?
Hatıra kalacaksın. Ondan sonra
Ben torunlarına ne göstereceğim ben de hani siz gösteriyorsunuz bana işte Bekir deden diyorsunuz şu
Evet.
ah, Güneycik'ten Güneycik'ten bir Osman Çavuş vardı, dost olduk.
diyorsunuz e, resimleri var gör elimizde imkan var çekelim.
Kimse yoktu karayollarından benden başka iki buçuk liraya çalışırdım.
Hı hı.
İki buçuk lirayda doksan lira para alırdım ayda.
Lira.
Herkes ben bir çocuğun paraya gelirlerdi bana. Yok millette para yok.
Hmm. He, sen şey yapardın iş yok ne olacak?
İş yok, güç yok. Ha. Ondan sonra on dört yaşında bu bağı aldım, halana verdiğim bağı. O koca bağ dediğimizi on dört yaşında aldım.
He. Anladım koca şeydeki büyük yakasındaki. He.
Aldım. on dört yaşından vardığımda vermediler, tapuyu vermeyi dedi. Yardımcı varmış. Müdür geliverdi. Al oğlum şu sigarayı dedi, bir kirpit getir bana parayı dedi. Sigarayı aldım geldim. Otur oğlum dedi bana, sandalyeye oturttu.
Bakın dedi, bu çocuğun yaşı küçük. Ben buna vermem lazım değil ama şu yaşta dedi, hanginiz ben de dahilim dedi.
Para arttırıp da değil mi?
İstikbal düşündünüz, bağ aldınız dedi. Onun için yetkime dayanıp tapuyu vereceğim dedi.
Maşallah, helal olsun.
Yetkisine dayandı, bana tapumu verdi Ayşe abla.
E tabi canım, şimdi bilgisayar var, şey var, kayıt yapsa yapamaz adam ama o zaman da kendi inisiyatifini kullanıp bağ üstüne tapu çıkardı daha on dört yaşındayken.
<laughs> Tabii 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 tabii. Bir de epey sürdü tabii.
Hmm.
O zaman da on dört yaşındaydım.
on dört yaşında.
Ha, on dört yaşındaydım oğlum o zaman da. E, karayollarında benden başka şu köyden bir sinek yoktu. Sinek, sinek.
Almanya'ya gitme durumu nasıl oldu dedi? Kaç yaşında?
Almanya'ya gitme durumum oğlum.
Ha bu arada siz on dört yaşında dediniz de siz bu arada köyde okul falan var mıydı yoksa
Var okudum.
Vardı oğlum.
bin dokuz yüz kırk.
yuka yani bu köy dediğimiz bahsettiğimiz yer yukarı köy.
Tabii tabii.
He, bin dokuz yüz kırk altıda açıldı bizim okulumuz.
Yukarı köy. kırk altıda.
Ha, dört sene kaldım, be, be, beşinci sene doldurmadan çıkarıverdiler yaşımızdan. Yaşımız büyüğüydü.
He, yaşınız büyüktü. Ama o- okur yazarlığınız var oradan yani.
Ha.
Var.
Var aldık, dört sene okuduk, o var.
Ya, yani o tarihte var okur yazarlığınız, anladım.
O, o, o tarihten var, o tarihten var.
Hmm. İlk öğretmeninizin adını hatırlıyor musunuz mu?
Ay, Ahmet Bedeloğlu.
Ahmet Bedeloğlu.
Nuri Ahmet Nuri
Yine bizim köylü mü yine?
Mete'nin, Mete'nin babası.
Bedeloğlu bizim
Mete'nin babası.
Tabii.
Mete'nin babası. İlk öğretmen oydu, bizi hep öğreten.
Ha.
Şu köyün her şeyi ondaydı.
Ha. Biz de on dokuzdu.
Hı.
Ben de on dokuzum oğlum.
Hep.
Hatta bir ara Milli Eğitim Müdürlüğü'nde mi ne görevde almış herhalde.
Oldu, o da oldu.
Ha, Met ha Mete dayı bahsetmişti.
O da, ben Almanya'da yak oldu. Hmm.
Hmm.
Oğlum Almanya'ya da bin dokuz yüz altmış dokuzda gittim.
Ne sebeple gittiniz? Nasıl oldu? Onun bir şeyini anlat.
Ee, Ali amcam beni istek yaptı.
Hani o, Ali amcam önceden gitti.
O orada onu yolladı.
Ali Çelik Eşek Çalı dediğimiz.
Önceden gitti oğlum.
Onu ben İstanbul'dan yolladım.
Önceden gitti.
Hı hı.
Ben İstanbul'da eksporluk yapardım. Yanıma geldi iki çoban. Biri de Gazi Paşalı.
Evet.
on beş gün besledim onları. Amca ahile de şeye çıkmayı verdi. Karı tutmadı. Parayla pulu da hallettik. Onları orada gönderdim Almanya'ya. O da benim bir iki sene içinde bir istek yaptı.
Hmm. Evet.
altı yüz lira para vermiş istek parası. Onu da amcana ben Almanya'da fazla fazla ödedim. Verdim.
Anladım, anladım. Eşek Çalı amcama.
Hı. Hı.
Orada ilk nereye başladın? Gider gitmez iş bulabildiniz mi?
İlk, ilk beni inşaata aldılar.
Peki ha Alman onu şeyi sorayım. Almanya'ya gittiğinde evli miydin babaannemle evliydin?
Tabii tabii var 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 var.
Evliydiniz.
Hüsnü halam da vardı, babam da vardı.
Yalnız İsmet amcam, babam, hala, hala, halam üçü vardı.
Ha baba ha doğru babam var doğru. Hı hı.
Üçü vardı.
Ayşe de vardı. Ayşe, ha Ayşe ben gittik yeni oldu, tamam doğru.
Ayşe sen gittik ne oldu?
Ha. Onlar vardı.
altmış dokuza bağlanacağında oldu.
İşte, az bir şey vardı yetmiş şeyinde, yetmiş de oradaydım.
Hı hı. Anladım. Anladım. Bunlarda iş imkanı yok tabi o zamanlar. Mecbur mecbur kaldınız.
Ha, yok, yok oğlum, yok, yok. E, oradan ama ben karayollarında parası az diye bıraktım. Bırakmasam para yok oluverdi sonradan.
Evet. Doğru. Sonradan karayolları iyi oldu evet.
Sonradan para zor oluverdi. Hı, ondan sonra hı, hı.
Oradan işçi emeklisi olsan iyi maaşın olurdu.
Tabii.
E, yedi, yedi buçuk sene kaldım Almanya'da.
Evet. İlk ne fabrikasında çalıştım demiştin?
İnşaatta çalıştım.
İnşaatta çalıştın.
Hı. Ondan sonra ayrılma için ben ayrılıyorum dedim. Verdim oradan dilekçemi.
Geze gezenin hangi fabrikaya? Bir Stol derler fabrikaya vardım.
Stol. Hangi şehirde?
Bir e, Esslinghen'de.
Hatırlıyor musun? Nerede?
Esslinghen'de.
Esslinghen'de.
Stuttgart Esslingen.
Stuttgart'ta.
Hı, o onun ha, ha, ha.
Stuttgart Esslingen. Anladım. O vilayete bağlı şey. Anladım anladım.
Orada oraya bir vardım, beni alır mısın? Baktım bir Türk varmış orada tercüman.
Hı hı.
Türk. O da bizim Türk olduğunda ne aran hemşerim durumu? Ben sana buraya aldırayım dedi. Beni oraya aldırdı.
Aldırayım dedi. Maşallah.
Orada birkaç sene çalıştık. Tekrar oradan da ayrıldım. Ee, Şahap Loras derler bir fabrika vardı.
Ne? Sa
Şahap Loras televizyon fabrikası.
Saap. Ha.
Ha, yap, o televizyon, radyo şu bu.
Anladım.
Orada da çalıştım. Orada yetmiş altıda terk ettim, geldim gittim.
yetmiş altıda terk ettin geldin.
yetmiş altıda terk ettim.
Tamam. Da, dede süre bitiyor. Ben hemen kayıt yenileyeceğim. Bir saniye bekle. Kayıt no bir.
İyi olsun. Onun bitiği sonra yine başlarız.
Başlayacağız başlayacağız.
Tamam başlayacağım. Hemen başlayacağım.
Sen bana sor, sen niye?
Bekle.